Özellikle Fransız basınında Osimhen'le alakalı bazı haberler çıkıyor. Paris Saint-Germain'in Ocak ayında Osimhen'le alakalı bazı çalışmalar yapılacağına dair.
Gerçekten mi?
Evet, evet. Çünkü hatırlarsınız Osimhen Galatasaray'a gelmeden önce Paris Saint-Germain'e gitmek üzereydi.
Yoldan döndü hatta, değil mi?
Yani yoldan döndü. Son anda Osimhen herhalde bazı şartlarda kabul etmedi sözleşmeyi. Sonra geri döndü. Ee, onu da aklımıza gelmişken söyleyelim. Şimdi Osimhen de hala Avrupa'da e, göz önünde olan bir oyuncu. Bu tarz maçlar onlar için çok çok önemli. Osimhen buraya geldi, kariyerini burada bitirecek diye bir şey yok. Daha doğrusu hiçbir oyuncu kariyerini bu yaşlarda bitirmez.
Ee, ama hani Paris Saint-Germain'de domates patates vererek Galatasaray'dan Osimhen'i alamayacağını biliyor.
Yok, alamaz. Yani en azından bence Galatasaray Osimhen'i şu an tabii çok çok erken bazı şeyler için ama
Ya devre arasında Galatasaray Osimhen'den çıkmaz ama sezon sonu.
bence de çıkmaması lazım.
Evet.
Bence de çıkmaması lazım. Oldu ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde inşallah olumlu sonuçlar alırsa ve devam ederse Osimhen'i kaybettiğin anda zaten şansın yüzde altmışa falan düşüyor galibiyet oranı. Çünkü tek başına yüzde otuz maç kazandıran oyunculardan birisi Osimhen.
Osimhen.